Ben girmem Kürşat, ben girmem buraya. <laughs>
<laughs> Lan kaç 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 kaç.
Ananı avradını! Ananı avradını Kürşat! Ananı! Arkadan da gelen bir müzik var.
Hmm. Lan!
<laughs> Neden ya, neden?
Koş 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 koş. Durma, bakma arkana. O taraftan değil lan.
Abi, abi. <laughs>
Kenardan menardan izleyeceğiz bunu gelene kadar.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Bak oradan gelecek, tamam. Arkana bakmana gerek yok. Bakarken bir anda gözükürsün. Aa, arkanda.
Ne oldu? Ne oldu?
Devam et. O karşıda mı la dev?
Ay!
Ananı sikeyim.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Küroşima beni izleyecek. Ben korku oyunu oynayacağım. Bakalım ne kadar oynayabileceğim. Çünkü korku oyunlarına karşı bir antipatim var ama. Oyunun adı Welcome to Hanwell. Bakalım ne olacak.
Korkacağız.
Anladığım kadarıyla bir şehir mi, bir öyle bir yer galiba. Hayatta kalmaya mı çalışacağım? Tek başıma iblislere karşı mı dövüşeceğim? Ne yapacağım? Hiçbir şey bilmiyorum aslında satayım. Hadi bakalım.
<laughs> Korkacağız.
Normal oğlum, ne easy'si ya.
Easy peasy. O ses neydi la?
Ulan var ya, normalde kulaklıkta sesi fazla açmam. Sırf bu oyun için açtım şu an.
<laughs>
Bura nere lan?
Ne bileyim, morg gibi bir yer herhalde.
Oğlum böyle düz morg mu olur anasını satayım?
<laughs> Lan.
Siktir. Oğlum burada ne olmuş lan?
Katliam. İşkence etmişler burada adamlar herhalde. Herhalde sen de katliamla bu şeyden kurtuldun.
Herhalde saklanarak kurtulmuşum. Erkekliğin onda 9'u saklanmak ve kaçmak.
<laughs> Tara bakayım etrafı.
Şu an... Oo. Kendimi gördüm.
Güzel.
Yok mu şurada silah mı? Aha. E'ye bas diyor.
Basıyorum şu anda.
Bak şeyin üstüne gel öyle.
I used a combination of anabolic steroids and insulin to initiate the subject. He exhibited an intense reaction to the drugs. Rapid muscle growth was observed, but a hormone imbalance has developed, causing extreme uncontrollable rage. A substantial dose of clozapine seems to keep him under control.
Kanka.
Ne diyor lan bu?
Şimdi steroidler falan iyice enjekte etmişler. Tamam mı? Farklı. Ondan sonra deneklerde kontrol altına alınamayan bir öfke sorunu çıkmış ortaya.
Oo. Oğlum Deliler Hastanesi mi lan bura?
Olabilir. Şeyde tavşanda falan denemişler. Önüne geçememişler.
Geçemezler tabi anasını satayım.
Onlar mı?
Bunlar Mengele ya da Shiroishi'nin adamları mı? Onların soyundan mı geliyorlar nedir? Lan koş diyor, arkamdan <laughs> biri mi kovalayacak? Kürşat kapatırım oyunu ha.
<laughs> Ama bir anda köşeye dönünce biri çıkmasın da. Eğileceksin herhalde burada. Şey yok şu an.
I've had to lock away B6. His anger is getting more intense with each observation. He managed to tear off the door to his room. I've had to put him behind bars. No padding. The damage he does to himself barely has an effect anyway.
B6'daki hasta kanka gözlemliyorlarmış. Çok tuhaf şeyler falan yapıyormuş herhalde anladığım kadarıyla.
Ne yapıyormuş yani? Bu burada normal bir şey yapmasının imkanı var mı Kürşat? Hani tuhaf ne tuhaf burada, ne yapacak adam yani?
Kapının arkasına barlar falan koymuş.
Aa, o ne lan?
Kapatmak için.
Midem bulandı anasını satayım ya. Kapatacağım oyunu ha.
Oğlum nereye gidiyorsun? Çık. Nereye gidiyorsun oğlum? Çık şuradan diğer tarafa.
Elim ayağım titriyor, sus.
Buraya. Buraya değil. Ne diyor? Bak ne oldu lan orada? O neydi lan ağzı?
Ne bileyim oğlum, tokat attı biri. Kadına şiddete hayır. Kadına şiddete hayır.
Etrafa bakın bakalım.
Bakınıyorum da şu an bir de götü kurtarmanın derdindeyim. Arkama bakıyorum durmadan.
Şurada bak bir tane daha kaset var. Masanın üstünde.
Bakacağım ona, dur.
Research notes of 10/07/2021.
Aha.
The jail rejected my request for another inmate, citing morality as a reason.
2000
The mayor has taken the same stance. They told me the only people they are currently holding haven't had a trial, that I might as well just snatch someone from the streets.
Caddeler maddeler de karışmış.
Neyler?
Başkanda da herhalde nüksetmiş bu şey.
Ne olmuş?
Başkanda da. Şehrin başkanında.
Şehrin anasını anlatmışlar şehrin zaten.
Arkana bakmadan koş gibi bir şey dedi lan orada.
Ya Kürşat sus. Arkama bakmadan nasıl koşayım ya?
The goddamn savage bit me! He's lost almost all real cognitive function,
Isırmış adamı.
Ananı sikeyim ki. Tövbe.
leaving only anger.
Sadece öfke var diyor.
As a precautionary and punitive measure, I stapled his mouth shut.
Ağzını kapattım diyor. <laughs>
Aha anahtar.
Ver lan anahtarı. H ile
Aa şu geri gideceğim galiba.
tablo açıyormuşsun herhalde. H ile de açıyor şey kapıları açıyorsun herhalde. Bak. Ne yaptın lan? Use with E and dur lan bir okusaydım.
Oku kanka.
Use items with E and cancel and action with. E ile kullanıyorsun, Q ile iptal ediyormuşsun. Tamam, inventory'den çık. Buraya değil herhalde. Buraymış lan. Girme. Ne yap?
Ben girmem Kürşat, ben girmem buraya. <laughs>
<laughs> O ne lan?
Ben girmem buraya oğlum. <laughs>
Bak ya. Kuş da mı yapıyorsunuz lan?
Dur.
<laughs> Sus kanka bekle böyle.
Oğlum bu ses ne ya?
Bu ne?
I used a combination of anabolic steroids and insulin to initiate the subject.
Tamam bunu okuduk. Başlangıca geldin lan.
He exhibited an intense reaction to the drugs.
Aa. Ananı avradını!
Rapid
Lan kaç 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 kaç.
Ananı avradını Kürşat!
A hormone imbalance was
Kürşat geliyor Kürşat!
Shift'e bas, shift'e bas.
<laughs> Lan shift'e basıyorum Kürşat gidiyor Kürşat. Kürşat dua et benim için Kürşat.
Kaç lan kaç kaç kaç.
Arkama bakmak istiyorum, bakamıyorum Kürşat. Ah! Ah!
Gelme.
Ah!
Gelme. Kaç baba kaç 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 kaç. Kapı mapı yok mu? Kapat arkasından.
Ananı avradını geliyor.
Zaten geliyor lan geliyor. Kanka şeye girmeye çalışsana hemen.
<laughs> Ananı avradını tipe bak.
O ne lan? Tipini siktir. O ne lan?
Sikerim oynamam ha. Bu ne lan?
<laughs>
Ne biçim oyun oğlum bu?
Herhalde yine şeye girecektin kanka. İyi. Buradan başlıyor.
Ya Kürşat ben nereye gideceğim?
Gelecek la gelecek. Arkanda la arkanda. Avra. Nazım arkana gitsene. Şuraya.
Buraya mı?
Yok oğlum ya. Sesten duyamıyorum ki seni. Oraya değil, adam oradan gelecek. Arkanda bak morg yeri var ya. Morg ha. Yok giremiyorum.
Bekle, bekle şu oyunun sesini bir tık kısayım.
Çok yüksek.
Şu oyunun sesini bir tık kısayım. Nereden kısıyorum bunu da bilmiyorum.
Settings yukarı çek.
Yok burada değil.
Burada değil.
I used a combination of anabolic steroids and insulin to initiate the subject.
Kaç baba kaç. Onu açtığında geliyor.
He exhibited an intense reaction.
Kapat kapıyı. Şu dumanlı yere girebiliyor musun? Açılmıyor değil mi? Lan geliyor lan bize.
Ya. <laughs>
Koş kapıyı aç kapat.
Nereden gideceğim lan?
Adamı bir görelim de nereden geliyor. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Koş.
Ha?
Lan. O ne? Lan.
Kürşat, senin alacağın oyunun ben. Ulan zaten kapkaranlık şu an ev.
Çık baba, çık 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 çık.
Çıkmayanı dövsünler zaten. Şu an bir şey derdim de. Lan niye açılmıyor bu kapı?
E'ye bas. Tamam aldın işte. Ses çok yüksek.
Başka bir şey mi ama?
Olabilir. Şuralara bak bak. Lan adam orada. Oradan geçti şimdi. Şu kapıyı aç. Geliyor geliyor.
Kürşat geliyor geliyor diye gelme beni.
Karşından gelecek şimdi.
Lan. Korkanın çocuğu mu olur lan?
Buralarda bir şey mi var acaba?
Acaba yüzüne flash tutsam ne olur la?
Bilmiyorum. Öğreneceğiz galiba.
<laughs> Senin çıkartacağın sesin lan zaten aklım gidiyor böyle korku oyunlarında.
Ya oyunun sesi çok yüksek. Duyamıyorum seni. F'ye bas.
Nereye kaçacağım bundan?
Devam et, devam et.
Kürşat kaçıyorum da şu an götümden ter akıyor şu an.
Dön sola.
<gasps>
Ananı sikeyim, tam arkada ya.
Kanka bakayım mı yüzüne? Belki korkar kaçar. <laughs>
Kapıyı kapat geç şimdi.
Kürşat. Kürşat.
Kanka.
Heh.
Sesi o kadar yüksek ki kulaklarım patlıyor şu an ya.
Kanka tamam ayarlayacağım onu bir dakika.
Ona gözükmemen lazım. Buradan git, devam et. Kapat kapı şeyi. Kapıları kapat. Açmaya uğraşsın kapıları.
Uğraşsından işin adı ne?
İnşallah bu taraftan gelmez.
Kürşat öyle bir oyun oynatıyorsun ki bana.
<laughs> Yavaş yavaş. Köşelerden bak önce. Tamam. Oğlum öyle boş köşeye de saklanamaz. Dev gibi adam. Tamam. Düz devam edeceksin. Burada dikkat et.
Allah'ım Allah'ım. Oh.
Arkadan da gelen bir müzik var.
Hmm. Lan!
<laughs> Neden ya, neden?
Koş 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 koş. Durma, bakma arkana. O taraftan değil lan.
Abi abi. <laughs> Kürşat, Kürşat. Denedim olmuyor.
Niye oraya giriyorsun oğlum?
Ne bileyim oğlum ya.
Kapat bu kapıyı hemen.
Şu korku oyunlarını ben oynamıyorum işte bu yüzden.
Sakin ol. Bu tarafa. Kapat kapıyı da. İnşallah buradan gelmiyordur.
Oradan geliyorsa var ya Şanzi.
Buradan sağa döneceğim. O karşıda mı la dev?
Ay!
Ananı sikeyim. <laughs> Ödüm koptu lan. <laughs> Demek ki oradan çıkartmamız lazım ilk başta. Büyük ihtimal teybi açacağız. Tamam mı? Teyp var ya burada başlangıçta. Kutunun üstünde.
I used a combination of anabolic steroids and insulin.
Kenardan menardan izleyeceğiz bunu gelene kadar.
Allah. Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.
Kanka oradan gelecek, tamam. Arkana bakmana gerek yok. Bakarken bir anda gözükürsün. Alt arkanda.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Devam et, devam et.
Ne oldu?
Koş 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 koş.
Arkana bakma, arkana bakma. Bakmadım ha.
Kapat kapıyı.
Lan kapan.
Bunlar çoğalmamıştır inşallah. Arkana bak bir geliyor mu?
Bakamam şu an.
Gelmiyor. Devam et.
Ulan ben de yaratığa koşuyormuşum ya buradan.
Ha. Ama dedim orada mı o?
Oh.
Açın lan kapıyı. Of. La push bir de hızlı koşuyor.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize dikkat edin. Böyle bir bölüm bir bölüm atabilirim yoksa ben kalpten giderim herhalde bu oyunda.
<chuckles> Görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum önümde yaratık mı var benim? Ne var önümde Kürşat?
Yerde bir ceset var ama.
Bakmam, bir dahaki bölüm bakarım oğlum. Bakmam yok.
<chuckles>
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.